Korumalar, lütfen bu hanımefendiyi dışarı atın.
Sete gittim Kapadokya'da.
Rüyalarıma kadar giriyor bu konak.
Ay ne kadar sevindim seninle karşılaştığıma.
Her yerdeyim gördüğünüz gibi. <laughs>
Minnoş bir insansınız. <laughs> İkisi de çok iyi anlaşıyor. İnşallah sevgili olurlar. Hayır, cumartesi daha bekle, rahat ol, sakin ol.
Falan kalmamış. Dilek tam uçtu.
Ay falan diye biraz sonra değil mi?
Bugün Perşembe.
Bugün T B T günü, rahat ol.
Şimdi mesela böyle çok sıcak gözüküyor. Üstümüzdekiler aşırı kalın gibi oluyor. Akşam bir anda yirmi derece birden düşüyor.
yirmi derece düşüyormuş.
Şu kıyafetle bir anda zindanda kalıyorsunuz yani. Bir anda buz oluyor.
Karını gördün mü buranın?
Eksi yirmi yedi. Ve gecelikli sahnem vardı o gün benim.
Ben de burada şaka yapıyorsun.
Evet, eksi yirmi yedi hiç unutmuyorum. Hayatımın en kötü sahnesi olabilir. Çok ağlamıştım. Ağlıyorsun ki soğuktan ağlıyorsun. Durduramıyorsun.
Bir de burada donuyor o gözyaşları tam şurada.
Düşmanımın düşmanı dostum.
İçeride kostüm sorumlusu Rabia var. Şimdi ben onu kandıracağım. Diziye yeni giren oyuncuyum diyeceğim. Bunu ne yapacağız? Bir şekilde bir yolunu buluruz. Beni giydirmesini isteyeceğim. Tamam. Aa, merhaba.
Merhaba.
Oya ben.
Memnun oldum.
Dizinize yeni giren bir oyuncuyum. Beni giydirebilir misiniz?
Olur. Tabii ki de ama bizim ön hazırlığımız olması gerekiyordu. Beni pat diye yakaladınız bu arada.
Evet, hani biraz ani oldu. Hani yapımcı arkadaşım geç oyna dedi. Olur mu yani tatlım, bana bak Allah aşkına. Başka seçenekler sun. Sence bana hangi renkler yakışır?
Şunu giyeyim, ne dersin? Sence nasıl giyinmeliyim? Herhalde kendim sette karar <laughs> vereceğim ne oynayacağım. Yani şu konağa düştüm, şu konağı birbirine katmalıyım bence.
Şu an hizmetçi karakter.
Ha, bana hizmetçi mi uygun? Bak görüyor musun? <gasps> Rabia utanmıyorsun değil mi? Bana hizmetçi karakteri uygun gör. Giydirsene bana bir hizmetçi. Kız Rabia koş buraya. Serhat Bey bir tane çay istiyor.
Güzel olmuşsun.
Ay, benden hizmetçi oldu mu? Yani şu konağa geldim, beni hizmetçi yaptı Rabia'cığım.
Ama çok yakışmamışım. Şu başörtünün duruşu.
Öv beni bebeğim, öv, öv beni.
Şu başörtünün duruşu mesela.
Ya değil mi bak? Ya bana hizmetçi yaptın. <laughs> Bir de beni mutlu etmeye çalışıyorsun. Kimi giydirmek çok eğlenceli.
Deniz karakterini giydirdiğimiz zaman çok heyecanlanıyoruz. Çünkü o İstanbul'dan geldiği için. Güzel gelen şeyler giyindiği için daha çok eğleniyorum. Bir de Zümrüt. Zümrüt de artık şık olmaya başlıyor konağa geldiği için. Onu da giydirdiğimizde çok eğleniyoruz. Ekstra. Siz dahil.
Ya.
Siz dahil.
Nasıl oldu mu? Yani tabii aslında normalde şehirli bir kızım. Yani bir hizmetçiyi oynamam da önemli değil mi? Ama benim ruhum hizmetçi. Ben Doğukan'la aslında bir dakika önce falan tanıştım herhalde ama yani Ceren'i sattım, en yakın arkadaşım sensin.
Yani Ceren sarıldı diye galiba yakın olmuşsunuz ama yani pandemi var ama şöyle şöyle bir sarılma yapabiliriz.
Hemen sarıldı bana. Hmm.
Evet.
Biz biz
Ee, Ceren'cim kusura bakma. Ee, yapacak bir şey yok yani.
bir aşık oldun sen. Böyle biz kızları böyle bir şey yaptın yani. Ne oluyor ya işte ben böyle bak dengem bozuldu, fark ettin mi? Böyle aşklar yok.
Yok canım hiç, gayet iyisin.
Hiç böyle aşklar yok, böyle bir masal anlatmaya başladın.
Teşekkür ederim öncelikle. Ben aşık olmadım, Hamit oldu. Ben Hamit'e aşık oldum ama karakterime. Ee, onun davası, onun aşkı benim tutkum oldu ya.
Sen de yok değil mi? Böyle bir şey, o yüzden.
Ha,
Böyle aşk yok diyorsun. Nereden yaşayacağız biz?
şu ara böyle bir aşk, sevgi durumu yok ama her şeye aşk duyabilir insan bence. Arkan da çok güzel, sen de çok güzelsin.
Ya teşekkür ederim ama çok politiksin.
Yani
<laughs> Peki nasılsın? Yani böyle senin için sürprizli bir karakter mi oldu Hamit? Her geçen gün seni şaşırtıyor ve kendinde başka şeyler keşfetmene neden oluyor mu, yoksa bütün bunları öngörerek mi bu projeye evet dedin?
Şimdi oyunculukta bence öngörülebilen hiçbir şey olmadığı için bu nabız yüksek oluşu e, işi güzelleştiriyor. Sürekli farklı hikaye, senaryoyu okurken de aa diyorum böyle bir sahne var, hemen gelsin, hemen çekelim. Dolayısıyla planlanmış bir durum hiçbir zaman olmadı. Karakteri yani ilk geldiğinde bana çok mutlu oldum böyle bir karakteri oynadığım için. Aslında aile baskısıyla ne kadar çok güçlü görünse de dizide e, aile baskısıyla büyümüş. Aşktan, sevgiden uzak, daha çok güce ve kudrete dayalı bir hayatı vardı Hamit'in. Ama bu güzel Kapadokya'ya geldiğinde, çok da güzel bir kadın gördüğünde bütün bildiklerini unuttu yani. Aslında ben de onunla beraber öğrendiğim şeyler oluyor.
Burada peki hayat nasıl geçiyor?
Gerçekleri anlat.
Gerçekleri anlatayım. Şehrimi özledim. Ailem Alaçatı'da, yazları oradayım. Kışın İstanbul'dayım. Tabii ki insan bir deniz havası almak, bir kıyı şeridine şöyle bir arabayla ya da böyle bir motorla gezerken o iyotun kokusunu almak istiyor. Burada bir Kızılırmağımız var. Gidiyoruz arada oraya. Ördeklere falan bir şeyler atıyoruz ama olmuyor işte. Ben mavi görmek istiyorum.
Gerçekten.
Deniz görmek istiyorum.
Bu oyuncular hep böyle ya. Önce bir dizide oynayayım işte işim uzun olsun, güzel bir rol gelsin. Sonra İstanbul'u özledim, İstanbul'u özledim.
Yani pandemiden dolayı da çok gitmek istemiyorum aslında.
En yakın örneği sensin.
Hem buradaki setin akıbeti açısından hem de kendi sağlığım açısından. Bir dört aydır falan gitmiyorum. En son bir arkadaşımı görmeye gitmiştim. Ondan sonra onunla işte bir hafta oradaydım. Sonra döndüm. Burada hayat yani keyifle. Müthiş. Pelin neredesin kız?
Ben bu aşkı bozarım demiştim, dedim aranıza girdim. Kara kedi olarak.
Evet,
Güzel oldu.
Hı.
siyahlar içinde. Normalde ben de siyah giyiniyorum.
Çok güzel. Ben destekliyorum.
Ha, aşk bitsin yani.
Araya girişleri.
Gireyim.
Olur mu? Tat olur, heyecan olur.
Reyting yükselir be.
<laughs>
Nasıl gidiyor onu anlat. Mutlu musun burada?
Mutluyum, çok mutluyum. İnsanları çok seviyorum. Kapadokya'yı da çok seviyorum.
En çok kimi seviyorsun?
Ya en çok kimi seviyorum falan.
Beni tabii, beni.
Ağzımdan aldın.
Bir aşk yaşıyorsunuz ya siz. Yani böyle çok zor yani bu devirde değil mi? Böyle böyle temiz tatlı aşk. Aşk da bir boyut değiştirdi galiba değil mi? Hani sizin dizide oynadığınız gibi aşklar yok herhalde artık.
Yani ben bizim dizideki aşkın da çok fanatiği değilim aslında. Yani <laughs> bunu söylemem bilmiyorum.
Şahane başlık.
<laughs> Ya ben daha sağlıklı şeylerden yanayım.
Hı.
Evet, bizimki biraz çok inişli çıkışlı, çok uçlarda. Daha böyle temiz temiz ilerlemeyi severim ben. Şimdi bu çağda da zor, evet ya, seçenekler çağı. <laughs> Çağ itibariyle yani birini bulacaksın da seveceksin de güveneceksin de zor
Uğruna böyle ölürüm senin için diyeceğim de.
falan. E, zor yani.
Bize mi sessiz diyorlar? Biraz buradaki yaşamını anlatır mısın bize?
Ya ben burada çok çok dolaşmıyorum. Aslında ara sıra Doğukan çıkarıyor.
Zorla odasından çıkarıyorum. Diyorum ki şuraya gideceğiz. Ondan sonra gideceğimiz yeri de bazen setten dönüşte otele gideceğimizi sanıyor. Saçma sapan bir yerde oturup bir şeyler içmeye başlıyoruz. Biraz mutsuz oluyor. Sonra sohbet edince onun ilgi alanı olan konuları açmaya başlayınca da mutlu oluyor.
İlgi alanı ne?
Hı, sö- söylesin.
Bir sen konuş. Ama hep onu konuşturdun.
Ama çok <laughs> seviyor konuşmayı.
Sesini duyacağım.
Mesela onun sevdiği oyuncular hakkında konuşmayı çok seviyorum. Sorunlu buluyorum bazı
Biz oturup
Mesela.
cevaplarını.
oyunculuk konuşuyoruz bütün gün.
Hı hı.
Şöyle şöyle bir şey söyledi ve bu da ka- kayıtlara geçsin.
Tamam geç.
Dedi ki kayıtlara geçecek.
Çiçek ha. Al Pacino mu yok?
Evet abi. Bir gün dedi ki Al Pacino hep aynı oynuyor dedi. Ve dedim ki ya lütfen kalk buradan. Kalk git şuradan dedim.
Yıkıl karşımdan diyor sana yani, bak yıkıl.
Çık git şu odadan falan. Bunun gibi böyle tuhaf beyanları oluyor zaman zaman. Hoşuma gidiyor onu.
Ama bazen de aynı oynadığı oluyor bence.
Evet ya.
Ne yaptı?
Evet ya, bu kadar basit yani.
Haram olsun.
Yani çok ince nüanslar var yani.
Haram olan ne bana?
Zehir zıkkım olsun. Al Pacino'nun emeği.
Ve, ba- ve bana saldırdığında ben daha iki hafta önce gelmiştim diziye ve şimdi Pelin daha adımı soyadımı sormadan neredeyse burcumu soracaktı.
Siz öyle düşünün. Evet. <laughs> Biraz yüklendim hakikaten.
Öyle misin?
Ee, çok çok seviyor, evet.
Böyle cool falan.
Ne burcusun?
Cool falan diyor ya.
Ne burcusun?
Yengeç.
Ay yazık. Kıyamam, yazık.
Yani benim cool olmadığımı buradan anlayın.
Yazık, yazık, yazık. Gerçek sen?
Temmuz bir.
İkizler Burcu'yum.
Ha, sen de yazık.
Annem.
<laughs> O zaman teşekkür ediyorum.
Annem gibi. Dik mi?
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ve bu aşkı çok merakla izliyorum.
otuz saniye. Sessiz bitirelim.
Ben bu aşkı gerçekten çok merak ediyorum. İkisi de çok iyi anlaşıyor. İnşallah sevgili olurlar.
Merhabalar, benim adım Beste Ilgın. Zümrüdüanka setindeyiz ve ben çok mutluyum.
Güzel atlar diyarına gelmişken tabii ki onları sevmemek olmazdı. Canım. Sevdirmiyor ama. Bakalım dileğim tutacak mı? Bence tutar. Sence Batın?
Banko.
Aramızdaki loser kim? Hadi bunu düşünün. Geliyorum ben.
Rüyalarıma kadar giriyor bu konak. Çok seviyorum burayı.
Gerçekten minnoş bir insansınız. <laughs>
Siz o oynadığınız karakteri seviyor musunuz?
Çok, herkesten daha çok.